Mutfağımdan herkese merhabalar. Herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık börek lezzetinde harika bir poğaça tarifini hazırladım. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ettiğim tarifler arasında yer alıyor. Kesinlikle çok beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Tarifimi hamurumu yoğurmakla başlıyorum. Yoğurma kabının içine bir çay bardağı ılık suyu koyuyorum. Mayanızın daha kolay aktifleşip hamurunuzun daha erken mayalanması için kullandığınız suyun ılık olmasına özen gösterin. 1 çay bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ. Bu arada kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milim, çay bardağı ise 150 milim. Onu da hemen sizlere belirtmiş olayım. 2 adet yumurta, bir tanesinin sarısını poğaçalarımın yüzeyine sürmek için ayırdım. Şöyle 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım paket instant kuru mayayı da içine ilave ediyorum. Yani 5 gram ve son olarak bir tatlı kaşığı tuzu da içine ilave edip sıvı malzemeleri çırpıcıyla güzelce karıştırmaya başlıyorum. Sıvı malzemeleri yeterince karıştırdım. Şimdi azar azar un ilave ediyorum içine. Unun hepsini tek seferde ilave etmeyelim. Çünkü unun kalitesine göre mutlaka az da olsa un farklılığı olabiliyor. Hamurumu ilk önce kaşıkla kabaca toparlayıp ardından elimle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle kaşığın arka tarafıyla eze eze hamurumu güzelce toparlıyorum. Hamurumu kabaca toparladım. Artık elimle yoğurmaya başlayacağım. Şöyle tekrardan un ilave ediyorum ve kaşığımı güzelce sıyırıp ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşacık pürüzsüz güzel bir hamur yoğurdum. Toplamda 4,5 su bardağına yakın un kullandım. Tabii daha önce de belirttiğim gibi unun kalitesine göre mutlaka az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden unumuzu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ilave etmemizde fayda var. Hamurumun üzerini kapatıp en az 35 dakika mayalanmaya bırakacağım. Tabii ortamın sıcaklığına göre de mayalanma süresi değişiklik gösterebilir. Hamurum güzelce mayalanıp iki katına çıktı. Poğaçalarımızın maya kokmaması ve çok daha lezzetli olması için hamurumuzun havasını güzelce alalım. Bu işlem önemli. Bu sayede poğaçalarımız maya kokmamış olur ve çok daha lezzetli olmuş olacaklar. Masanın üzerine biraz un serperek hemen hamurumu masaya alıyorum. Ve hamur kartıyla hamurumu 4 eşit parçaya keserek bezelerimi hazırlamaya başlıyorum. Şöyle biraz undan faydalanarak hemen bezelerimi hazırlıyorum. Bu aşamada elinizden geldiğince çok fazla un kullanmamaya özen gösterin. Şöyle bezelerimi hazırlayıp bu şekilde bir tahtanın üzerine alıyorum ve üzerine de biraz un serpiyorum ilk önce bezelerimizin yapışmaması için. Ve bezelerimi hazırlayıp tahtanın üzerine alıyorum.
Bezelerimi hazırladım. Şöyle üzerlerine çok hafif un serpiyorum. Ve yufkalarımızın daha kolay açılması için ilk önce bir tane buzdolabı poşeti, ardından temiz bir bez kapatıp bu şekilde 10 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Bezelerimi yeterince dinlendirdim. Bu sayede yufkalarımızı çok daha kolay bir şekilde açmış olacağız. Şöyle bir tanesini masaya alıp açma işlemine başlıyorum ve bunların üzerinde tekrar örtüyorum kabuk tutmaması için. Yufkalarımı nişastayla açacağım. Bu sayede poğaçalarımız çıtır çıtır çok daha güzel olacaklar. Buğday veya mısır nişastası elinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bezenin altına ve üstüne bolca nişasta serptim. Şimdi elimle biraz açıyorum. Yufkamı ilk önce merdane ile ardından oklavayla açma işlemine devam edeceğim. Hangisi kolayınıza geliyorsa onu kullanabilirsiniz. Bu aşamada yapışmayacak kadar nişasta kullanmanızı tavsiye ediyorum. Gereğinden fazla nişasta kullanırsanız poğaçalarınız pişerken hamurlaşma olabilir. O yüzden dikkat edelim lütfen. Şöyle arada ters çevirip merdane ile açma işlemine devam ediyorum. Yufkamı merdane ile yeterince açtım. Artık oklavayla devam ediyorum açma işlemine. Yapışmaması için arada çok hafif nişasta kullanabilirsiniz. Elimizden geldiğince yufkamızı ince ve büyük bir şekilde açmaya çalışalım. Bu sayede poğaçalarımız çıtır çıtır çok daha güzel ve lezzetli olacaklar. Yufkamı yeterince incelterek açtım. Şimdi bunu kenara alıp ikinci bezemi de aynı şekilde açmaya devam edeceğim. Bakın elimden geldiğince ince bir şekilde yufkamı açmaya çalıştım. İkinci bezenin altına ve üstüne de bolca nişasta serpip açmaya başlıyorum. Yufkalarımızı ikişer tane üst üste koyup aralarına yağ sürerek hazırlayacağız. Şimdi bunu da ilk önce merdane ile ardından aynı şekilde oklavayla açmaya devam edeceğim. İlk etapta bolca nişasta kullanıyorum ama daha sonra elimden geldiğince nişasta kullanmamaya çalışıyorum. İkinci yufkamı da yeterince incelterek açtım. Şimdi üzerine yağ gezdireceğim. Burada eritmiş olduğum 150 gram tereyağı var. Tereyağını erittikten sonra soğuttum. O şekilde kullanıyorum. Tereyağınızı sıcak bir şekilde kullanırsanız hamurunuzun haşlanmasına sebep olursunuz. O yüzden mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Fırça yardımıyla yufkamızın her tarafına evet bolca tereyağı ile güzelce her tarafını yağlayalım. Yufkamızın her tarafını güzelce yağladıktan sonra daha önce açtığımız yufkayı da üzerine alalım. Şöyle elimle çekiştirerek ikisinin aynı hizaya gelmesini sağlıyorum.
İkinci yufkamızı da üzerine serip güzelce düzelttikten sonra tekrardan eritmiş olduğumuz tereyağı bolca üzerine gezdirip fırça yardımıyla her tarafına süreceğim. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdi yufkalarımı ne çok sıkı ne de çok gevşek olacak şekilde sararak rulo yapıyorum. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ettiğim, yapımı çok kolay bir poğaça tarifi. Yufkalarımı bu şekilde sardıktan sonra tepsinin içine koyarak 15 dakika buzlukta dinlendireceğim. Yani kalan her iki bezeyi açıncaya kadar buzlukta dinlenmeye bırakalım. Şöyle üzerine bir poşet kapatıp bu şekilde diğer iki bezeyi de açıncaya kadar buzlukta dinlenmeye bırakıyorum. Kalan her iki bezeyi de açıp aralarına yağ sürerek üst üste koydum. Bunları da aynı şekilde ne çok gevşek ne de çok sıkı olacak şekilde rulo yapıyorum. Evet, bu şekilde çok kısa süre içinde hazırlayabileceğiniz gerçekten çıtır çıtır inanılmaz lezzetli poğaçalar çıkıyor ortaya. Daha önce buzluğa kaldırdığım hamurumu çıkardım. Yeterince dinlenmiş. Şimdi de bunu buzdolabına kaldırıp 15 dakika kadar bunu da aynı şekilde dinlendireceğim. Yeterince dinlendirdiğim hamurumu keserek poğaçalarımın şeklini vermeye başlıyorum artık. Hamurumuzun bir tarafı biraz kalın, o yüzden elimizle şöyle hepsinin aynı kalınlıkta olmasını sağlayalım. Hemen ardından 4 parmak kalınlığında hamurumu kesiyorum. Kestiğim hamurumdan bir tanesini alıp bu şekilde elimle bastırıyorum. Şöyle iyice bastırıp biraz genişletelim. Ardından küçük bir merdane yardımıyla hamurumu inceltiyorum. Bu aşamada çok fazla inceltmeye gerek yok. Bu kadar yeterli. Şöyle kontrol edelim. Bu tarafı daha düzgün. Düzgün olan taraf üste doğru gelsin. Ve iç harcı olarak ben köy peynirini tercih ettim. Sizler dilediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. İsteyenler kaşar peyniri veya lor peyniri de kullanabilir. İç harcını koyduktan sonra bu şekilde katlayıp açılmaması için kenarlarına bastırıyorum. Ve hazırladığım poğaçalarımı pişirme kağıdı serilmiş fırın tepsisinin içine alıyorum. Kalan poğaçalarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim. Poğaçalarımı hazırlayıp bitirdim. Verdiğim malzeme ölçülerinden toplamda 1,5 tepsi poğaça çıktı. Şimdi üzerine temiz bir bez kapatıp bu şekilde en az 15-20 dakika tepsi mayası için dinlenmeye bırakıyorum.
Poğaçalarımın tepsi mayası geldi. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısının içine bir yemek kaşığı sütü ilave edip güzelce karıştırdım. Dikkatlice poğaçalarımın yüzeyine sürüyorum. Poğaçalarınızdan güzel bir sonuç elde etmek istiyorsanız mutlaka en az 15-20 dakika tepsi mayasını vermenizi tavsiye ediyorum. Poğaçalarım neredeyse hazır artık. Bu şekilde önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında poğaçalarımızın altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişmeye götürüyorum. Tabi fırından fırına pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Poğaçalarımın hepsini pişirip fırından çıkardım ve soğumaları için yaklaşık bir 20 dakika kadar dinlendirdim. Hepsi de birbirinden güzel bir şekilde kızarıp pişti. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, börek lezzetinde gerçekten inanılmaz lezzetli bir poğaça tarifi oluyor. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ettiğim tarifler arasında yer alıyor. Şöyle ikinci tepside pişirdiğim poğaçalarımdan bir tanesini hemen sizlere yakından göstereyim. Bunların üzerine çok hafif mavi haşhaş serptim. Dileyenler susam veya çörek otu da kullanabilir. Bakın çok güzel bir şekilde kızarıp pişmiş poğaçamız. İkinci tepside pişirdiğim poğaçaları ben sade yaptım. Çünkü oğlum peynirli pek sevmiyor. O yüzden sade yapmayı tercih ettim. Şöyle içini sizlere göstereyim. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Bakar mısınız? Poğaçamız kat kat, çok da güzel bir şekilde pişmiş. Bu sade olan. Hemen bir tane de peynirliyi sizlere göstermek istiyorum. Bunlar da gayet güzel bir şekilde kızarıp pişmiş. Bakın poğaçalarımızın ne kadar güzel olduğu zaten her halinden belli oluyor. Bakın pul pul dökülüyorlar. Şöyle içini göstereyim. Bakar mısınız şu güzelliğe? Mutlaka denemenizi önerdiğim inanılmaz güzel bir tarif oluyor. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.